Banvit'in pazartesi günü brüt takası sona eriyor ve o gün sabah yeşil açabilir. Lakin bu düzeltmesinin sona erdiği anlamına gelmeyecektir. Yani e, ardından hisseyi düşürebilirler. Düzeltmesinin sona ermesi için üç yüz otuz iki seviyesinden kapanış yapması gerekiyor. E, veya üç yüz on ikiye de düşebilir. Merit Turizm iki yüz yirmi dört veya yüz seksen dokuz seviyesinde düzeltmesi sona erebilir. Vakko Tekstil bir miktar daha e, yükselip ardından düzeltme yapacaktır. Bossa düzeltmesinin ardından yükselişine devam ediyor. Rysas bir miktar daha yükseldikten sonra düzeltme yapabilir ve ardından yükselişine devam eder. Türkiye Sigorta bir süre bu seviyelerde yatay seyredecek görünüyor. Medical Park e, düzeltme yapacaktır ve üç yüz seviyesine düşebilir. Kerevitaş da bir miktar daha yükselir ve ardından düzeltmesi biraz sert olabilir ve on altı seviyesine düşebilir. Hisseler düzeltmelerin ardından yükselişlerine devam ederler. Bu hisselerin dışındaki paylaştığım, paylaştığımız diğer potansiyelli hisselerde bazıları yükselişte belirli seviyeye geldiler. Düzeltmeleri daha sert olabilir. Bu hisseler için de ayrı bir video hazırlayacağım inşallah arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.